Ulaşırlar sana. Halk Game'inden aranırsan söyle. Tehlikeliyim yok da bir adamı öldürürsem eğer avukla olacak. Ay, 5-3'üm olacak da. 5-3. <laughs> Ha, çok iyi ya. Görevi yaptım. Headshot'a bak. Attı VS'ye bak görev için. Oğlum var ya bugün harbiden istemeden VS atıyor ben. Yine bir meme ya. Çocuk gelsin ya. Umut Baba Pro. Yürü be Umut Baba. Oğlum sen bu BZ'leri niye almıyorsun? Umut Baba Pro. Bunlar neden yerlerde? Ops. Oğlum bak arkada var ya vurmak sen ayıp lan. Ayıptır lan. Tamam bura. Allah sana. Allah sana. Ya cücümen nice try. Cücümen. Oğlum tekerim gitti. Oo. Severiz. Severiz, yeriz, HS atarız. Aa, bugün şöyle bir anlaşma yapalım mı? Böyle 3 maç üst üste ölürsem salayım. Eğer ölmezsem çünkü win alıyorum. Ne dediniz o işe? 3 maç.
Güzel, sonsuza kadar win alabilirim sanırım, bilmiyorum. Yorulmazsam sonsuz winlerimizi alabiliriz. Gitsek mi ki ya bu arada? Oldu sanki burası. Gidelim ya buradan. <sighs> Burası bize göre değil abi. Kanka eskiden de onlar, artık yapamıyorum o kadar. Yaşlandık kardeş. Geçti bizden. Yorulduk. Hile çalışmıyor artık. Artık bak teknik. Önceden 7-8 saat yayın yapardım. Bir tane iki tane bir zon alırdım. Ve 2 saatten yapıyorum. Teknik bilgi sayesinde hemen iş alıyoruz winlerimizi. Hızlandırılmış yayın yani. Adam değil mi lan? Ne oluyor lan? Kanka kaç tane adam vurdun oradan buraya ya? <laughs> Kanka. Ya Allah aşkına şu nasıl bir vuruştu ya? Arkalandı bu arada çocuk ya. Dur. Oğlum bu ne burada bu kadar adam ya? Oh.
Hey cici ben. <laughs> Çocuk orada neye uğradığını şaşırdı. Ekranda beni aradı var ya, böyle bir an oldu. Çocuk ekranda böyle beni arıyor. Sağa bakıyor, bir sola bakıyor. Para müsaade kardeş. Vuruşu kes. Vuruşu kes. Hadi be. Vay, ulan gitseydi orada var ya, çıldırıyorduk şu an. Mesela kardeş bu mu? Geldim geldim. Bekle. Artık onu da vurmayı vereyim ya. Onu da vurmayı vereyim ya. Onu da vur. Nereden bunun şey dur. Oh, 8x'im varmış senin. Kral hiç söylemiyorsun ya. Ayıp ediyorsun bak. Nerede lan bu smoke? Loot nerede? Alo, orada mısın? 43 alive. Severiz. Adı hoş geldin. Psikopat. Abi Irak gideceğim. Şans diler misin? İyi şanslar. Hayırdır? La orada mısın?
Sivil doktor olarak kolay gelsin. Alo. Alo. Ortam yanıyor kanka burada. Bayağı bir şey dönüyor burada da ben çözemedim. Hayırlısı bakalım. Ha drop var lan. Ha ne ara aldınız? Dumanı yeni tutuyor. Çocuk sıçtı kanka ya böyle bildiğin sıçtı yani şu an. Oğlum çok şanssız ya. Direğe çarptı ya, durmak zorunda kaldı.
Yo, what's up man? Hayır, şansa bakar mısın kanka? Buraya attığım el bombası yüzünden adamın arabası sekti, öldü. Vay arkadaş. Değişik kafalar. Bu adamda ama kask güç vardı sanki, yanlış görmediysem. Ya kanka etme ya. Vallahi bak getireceğim beni oraya şimdi boş boşuna. Oo, ne oluyor lan burada? Kanka bir saniye, burada neler yaşanıyor ya? Oğlum sen var ya kendin suya sıçtın sen ha şu an. Ben sana söyleyeyim kanka, sen benden beter durumdasın. Sesi biraz daha maruz kalacaksınız oğlum. O zaman bir atalım belki seviniriz ya. Ya kanka güzelim, ona sıksana apaçıkta çocuk. Hayrını atıver ona da bir mermi.
Ya var ya, ya. Allah'ım ya. Bak ya beni vurması daha zor. Adamı öldürecek ve benle uğraşıyor çocuk. Nitekim öldüremedi. Geri kaçtı falan. Sıçtı yani oyununa. Hı. Bak kaçtı. Kanka sen öldün ya. Sen var ya öldün kanka. Ölümler ölüm ben. Ben kimi öldürüyorum anlamıyorum artık ha. Herkes ölüyor kanka gördüğüm. Ama şu çocuğu öldüremedim. Bana karşı pozisyon çok iyi ya. Bu ne kanka, burası neresi? Bu nerede oğlum? O adam çok iyi yer ya şurası. Şunun ölmesi lazım. Ama soldan flank atar vururum ha. Yani çünkü çok etrafı darladı. Kendi pozisyonunu boş yere açığa çıkardı. Bunu benim üstüme kursaydı iş yapardı da. Şu an çok açıkta. Ya body shot'ı attım ona. Arkamdaki ne yaptı ya? Yani çok alakasız kanka. Boş boşuna uğraşıyorsunuz beni öldüreceğim diye ya. Ya sanki orada başka biri yokmuş gibi uğraşmayın benimle. Al. Al bir, al vur. Vur birini. Bu da diğeri. Beynim durdu.
Al birini vur ötekisini. Ulan söyleyeceğim 2 saattir. Oha kanka, o gazın içinde ne yapıyorsun sen, gözünü seveyim. Ha, bu ölmüş, güzel. Hayır bir dakika, smoke tabancası Word West şu an aşırı önemli. Aşırı aşırı önemli hem de. Ah. Hadi be. Adım daha lan. Oğlum monitörün içine girdim lan. Görmüyor görmüyor, tamam. Güzel güzel güzel. Çözdük. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Araba satıyorsun ama sen şu an. Kanka satıyorsun sen. Phase 6 yiyor kanka çocuk. Ne yapıyorsun kanka gazın içinde? Alo. Ah çocuk Phase 6'da. Gazla yaşıyor çocuk ya. Mavi alan soluyor.
Abi eve atma o drop'u ya. Ha öldürdü lan onu. Nasıl bu mu öldü? Yok SLR ölmedi. Sağdaki ölmüş. O zaman tepede falan VSS var. VSS'i şu sağ tarafta aynen. Oh, hayattayım, yıkılmadı. Ne at lan Osman şeyi? Arabanın tekerine sıktığı anda kafasına sıkacağım. Arabayı çekelim mi temize? Oo ya gerçi safe'e gidelim. Araba sal! Ya yat aşağıya yat yat! Yat! Ya drive-by'lar drive-by'lar ya sal sal! GG! Oğlum bak ne kask var ne vest var. Son anda çok fena toparladım. Nice. GG. Arkadaşlar bu arada izlediğiniz için çok sağ olun. Bugün bitmeyen bir win serüvenine girdik. Bizi itemlar bölümünden desteklemeyi unutmayın lütfen. Creator Application Code'dan. Kodumuz 10kdays. Steam hesabınızı ya da oyunu oynadığınız platformu bağlayıp bizi destekleyebilirsiniz. Bu videoya bir destek alırım. GG.